Merhaba arkadaşlar. Haşhaşlı börek yapacağız bugün. Hamurumu önceden yoğurdum, mayalandırdım, havasını aldım. Hamuruma 2,5 su bardağı peynir altı suyu, daha önceden yaptığım videolarımda var. Peynir altı suyu koydum. 1 su bardağı sıvı yağ koydum hamuruma. Maya koydum, tuz, şeker yoğurdum ve mayaladım hamurumu. Hamurum burada. Bakınız güzel yumuşacık. Aldığı kadar un koydum. Bir paket haşhaş aldım, sarı haşhaş marketlerden. Bir su bardağı yağ koydum sarı haşhaşın içine. Haşhaşımız burada. Bu şekilde yağı da koydum böyle. Çıktım. Şimdi hamurumuzu böyle bu şekilde elimizle açıyoruz. Evet, hamurumuzu açtık böyle elimizle. İnce bir şekilde şöyle ortasını da şöyle şöyle inceltip. Şimdi haşhaşımızdan 2 kaşık koyuyorum. Her yerine şu şekilde yedireceğiz. Bu şekilde rulo yapıyorum. Ve böyle uzatıyoruz. Yırtılsın, hiç sorun değil. O yırtıldığı zaman da daha güzel oluyor. Şöyle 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 vuruyoruz. Zaten üzerine de haşhaş süreceğiz bunun. Yani yırtılmasının herhangi bir sorun yok. Bu şekilde böyle böyle tepsimize koyuyoruz. Evet, yaptık. Şimdi artan haşhaşları da hepsinin üzerlerine bu şekilde sürüyoruz. İster haşhaşlı börek deyin, ister haşhaşlı burma. Tadı çok güzel oluyor. 180 derece fırında pişene kadar, üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Önceden ısıtıyoruz fırınımızı. Püf noktası fırınımızı önceden ısıtmak, unumuzu elemek.
Evet. Evet, pişti haşhaşlı burma böreğimiz. Allah Allah Allah. Bakın kıpkırmızı. Benim fırınımda 180 derecede 35 dakikada pişti. Çok sıcak vallahi. Şu an size içini de göstermek istiyorum. Of of of. Çok güzel, bakar mısınız? Şöyle kıralım. Tel tel. Bakın şöyle, of of of. Harika. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.